Hudutsuz Sevda'nın yeni bölüm analizinden herkese selamlar. Süleyman kardeşiniz yeni bir canlı yayın analiziyle karşınızda. Şimdi öncelikle herkes bir toplansın. Mithat'ın ölümünü konuşacağız. Mithat ölecek mi? Öldü mü? Çünkü fragmanda Mithat'a dair herhangi bir şey söylenmedi de, gösterilmedi de. Belki bir zaman atlaması dahi olmuş olabilir. Onu da konuşacağız. Yani pek sanmıyorum da zaman atlaması ama yine bir gözden geçireceğiz tüm detayları. Lütfen yayına katılan herkes canlı yayını beğensin. Canlı yayını bir beğenin. Selam yazan herkese aleyküm selam diyorum. Yayını da bir Instagram'dan paylaşıp 10 saniye sonra dönüyorum. YouTube'da canlı yayındayız. Süleyman Yıldız. Evet, bölümü beğendiniz mi? Bu arada size söyleyeyim. Hudutsuz Sevda'nın en uzun bölümünü izlemiş oldunuz. Bu bölüm Hudutsuz Sevda'nın en uzun bölümüydü. Bilginiz olsun. Bölüm nasıldı? Arkadaşlar bölüm güzeldi. Bölüm sonu da yani bölüm uzun geçti. Bayağı bir uzun geçti. Normalde Hudutsuz'u asla bu kadar uzun izleyemezdiniz. Sondaki o düğün sahnesini yedire yedire güzel bir şekilde bizlerle paylaştılar. Düşmanın Kikaların adamlarını da indirmesi, yani o pastacının sahneleri iyiydi. Kaan sahnesine ben şaşırdım şahsen. Yani öyle bir sahne beklemezdim. Daha doğrusu zaten ters köşe olacağını söylemiştim. Kaan'ın baskına geleceğini de söylemiştim. Mithat işi işte biraz işi bozdu. Yani ben Ayşe sanardım. Çünkü bu bölümde Sakine biliyorsunuz evin reisi diyelim. Hizmetçisi değil, evin reisi. Sakine Ayşe'ye öleceğini söyledi. Yani sanki 2 gün sonra ölecek misin gibi konuşuyorsun dedi. Bölümde tüm oklar Ayşe'nin üzerindeydi. Aslında Ayşe'nin ölmesi de saçma olurdu. Ama ben hani hedefte onun olabileceğini düşünmüştüm. Ama nedense senarist Mithat'ı öldürdü. Mithat seviliyordu da. Bu bölüm de bayağı bir sevildi. Yani izleyici bayağı bir sevmiştir. Yani bugüne kadar yani Mithat'ın, bu arada Instagram'dan da bildirimler geliyor da kusura bakmayın, sessize almak zorundayım. Çok saçma ya.
Nerede kalmıştık? Şimdi bu arada arkadaşlar yayına gelen herkes yayını beğensin lütfen. Mithat vuruldu. Şimdi Mithat ölecek mi? Bence ölecek. Yarınki videoda detaylıca konuşacağız. Çünkü iki kurşun yedi, kalbine yedi. Kaan gibi birinin de şey yapacağını, yani kaçıracağını, hani elindeki adamı öldürmeden gideceğini sanmıyorum. O yüzden Mithat'a elveda diyeceğiz. Yarınki videoda detayları da konuşacağız. Bu arada fragmanı da hiç izlemedim. Şu an sizinle birlikte izleyeceğim. Bilginiz olsun. Yani Ayşe keşke ölseydi. Ayşe hani sevmediğimden dolayı değil ha. Senaryosu bence dolmuştu. Ama nedense öldürmediler. Şimdi başlayalım. Fragmana başlayalım. Fragmandan önce yeni gelen herkes lütfen yayını beğensin. Sonradan izleyecek olanlar da bir yere ayrılmasın.
Bizi getirdiği durum bu. Bana olan öfkesi yüzünden gidip Esma'yı ayarttı.
Çocuk benim
Şimdi orada Zeynep'in lafları var. Zeynep Edanur ile Esma'ya söylüyor. Şurada ikisi var.
Durum bu.
Galiba Didem gidip Gürcü Kemal'in evinde Halo ile Esma'yı görmüş. Gördükten sonra da çıldırıp gelip bunlara söylemiş. Muhtemelen Halo ile Esma'nın bir planı var. Yoksa hani Esma ile Halo birbirini sevmiyorlar. Ha, Halo'dan yine her şey beklenir. Ama bence ortada bir plan var. Didem'in ikna olması adına böyle bir plana giriştiler. Ama Didem de bu yüzden bebeği Halo'nun nüfusuna kaydetmeyeceğini söylüyor. O bakıma da sıkıntılı şeyler var. Bir fragmanı izleyelim. Ona göre analizi devam ettireceğiz. Arkadaşlar yayını beğenmeyi unutmayın. 700 kişiyiz şu an. 230 beğeni var.
Çocuk benim çocuğum Didem. Tabii ki benim nüfusumda olacak.
Sen benimle evlenmeden ben buna asla izin vermeyeceğim.
Şu tipe bir baksanız Allah aşkına. Hani son birkaç bölüm dışında hani Didem'e gıcık kapmıyordum da bu son birkaç bölümdür yani Kaan ile Didem sahnelerini gördükçe var ya, yani böyle ekranı parçalayasım geliyor. Şu an var ya, şu <laughs> elimdeki su şişesini alıp bu ekrana fırlatasım geliyor. Cidden. Yani bugüne kadar hani Didem'i seviyorsun diye yorumlar yapıyordunuz. Yani bugüne kadar kızın hani bir yanlışı olmuyordu. Ama yani birkaç bölümdür gerçekten yani çıldırıyorum. Yani sizin yorumlarınıza da hak veriyorum. Bugüne kadar hani Didem'e Kızıyordunuz. Ben de hani kız bir şey yapmıyor diye bir şey söylemeyin diyordum. Ama yani gerçekten şimdi çıldırıyorum ya. Şu tipe bir bakın ya. Hele Kaan, bu bölüm Kaan'ı yani hatta Instagram'dan da paylaştım. Yani bu adamın ne işi var dizide? Ya oyuncuya bir şey demiyorum Burak Çelik'e. Ama yani Kaan gibi bir karakter, Didem gibi bir karakter yani diziye yakışmıyor ya, yeter. Cidden yani olmuyor. Ya bugüne kadar beni hiç böyle görmemişsinizdir. Hele yarınki videoda yani daha ayrı bir göreceksiniz. Yeter daha. Neyse.
Bu ilişkinin gerçek olmadığını düşünüyorduk. Hatta inattandır diyorduk. Ta ki, ta ki Halil İbrahim'le Esma'yı basana kadar.
Bakın basana kadar diyor. Burada acaba Damla var mıydı? Hani Damla bir şeyleri görsün diye. Bir plan, hani herkes bir plana girişmiş de olabilir. Şurada Damla'yı arıyorum da Damla da yok. Yani Damla yoksa burada Zeynep'ten ayrı Halo ile Esma'nın bir planı vardır. Yani muhtemelen öyle.
Nerede görmüş, nasıl görmüş? Didem'in lafına kim inanır?
Ya işin garip yanı hani Halo ile Esma imam nikahlı. Yani Gürcü Kemal niye böyle şaşırıyor? Yani saçma değil mi sizce de? Yani zaten kızınla damadını nikahlamışsın. Yani niye bu tepki, niye? Yani çok saçma şeyler oluyor işin arka planında. Zaten herhangi bir gerçek öpüşme olacağını asla sanmıyorum. Çünkü Esma analizi hakkında kesin söyledim. Hani zamanında Didem analizi hakkında hani Didem ile Halo'nun olabileceğini söylüyordum. Ama Esma ile Halo'nun asla olacağını sanmıyorum. Yani bu analizim de sabittir. Yani bu fragmanda olanlar ne bileyim rüya müya değil bu arada. Bir plandır muhtemelen. Şimdi şu ikisi geliyor ya, bunların tarafında Halo'nun sırtı ya da Esma'nın sırtı bunların tarafına olur. Örneğin yanağından öper ya da sarılır, bir şey olur. Didem de gelip abartır. Bu arada buradaki elbisesiyle bakın. Halo ile görüştüğü elbiseyle şurası aynı. Muhtemelen şu kısım öpüşmeden sonraki kısım. Yani Gürcü Kemal yukarıda kalıyor. Halo ile Didem de aşağıya geliyor. Zaten bakın Gürcü Kemal sinirli.
Çocuk benim çocuğum Didem.
Didem de tedirgin.
Benim nüfusumda olacak.
Sen benim
Hatta tedirginlikten sonra bir sinir de var. Yani o şu sahnenin devamında şunun devamında aşağıya iniliyor. Yani orada işin muhasebesi görülecek. Muhtemelen Gürcü yukarıda kalacak kızıyla. Didem de aşağıya inip Halo'yu bekleyecek. Ondan sonra tartışacaklar. Halo'nun çocuğu Halo'nun adına, nüfusuna geçer. Yani o tür bir şey beklemeyin. Halo gidip de zorla Didem'e resmi nikah yapacak da yani öyle bir şey de olursa biz dükkanı kapatıp gidelim. Yani ben değil, dizi ekibi kapatıp gitsin. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Neyse.
Halil İbrahim'i öpüşürken görmüş şimdi ben.
Bakın şurada. Şurada Damla da yok. Şimdi Damla olsa deriz karşılıklı bir şey var. Arkadaşlar yeni gelenler için şimdi birazdan her şeyi toplayacağım. Bir şey kaçırmadınız. Yayını da sonradan izleyebileceksiniz. Bilginiz olsun. Evet, fragman bitti. Fikret sinirli. Zeynep ağlıyor. Bu defa gerçekten odasına gidip ağlıyor. Yani eğer bir plan varsa Zeynep'in haberi yok. Bilginiz olsun. Evet, Mithat'ın öleceğini söyledim. Yani ben öleceğini düşünüyorum. Yarınki videoda da detaylarını vereceğim. Ayşe de yakında diziden ayrılabilir. Bilginiz olsun. Kaan mevzusu, Halo'nun neler yapacağını konuşacağız. Mithat öldü. Bu neydi onun adı? Nergis. Nergiz'le bakalım artık düşmanla dost olabiliyor mu? Onu da göreceğiz. Onu da yarınki videoda bayağı bir konuşacağım. Gerçekten bayağı bir doldum yani diziye karşı. Yani kötü anlamda demiyorum aslında. Ama birkaç karakter var, boş karakterler. Onlar hakkında yani yarın bayağı bir ağır konuşabilirim, bilginiz olsun. Bölüm iyiydi, bölüm iyiydi. Hudutsuz'un en uzun bölümüydü bu arada. Fragmanın gelmesi iyi oldu. Fragmanda Mithat'ı göstermemeleri, heyecan yaratmalarından dolayı. Yorumlarınıza da bakıyorum, bilginiz olsun. Yani her şeyi yarınki videoda konuşacağım. Video saat 2'de gelecek. Bazen 1'de paylaşıyordum da YouTube algoritması bizi yanıltıyor bazen. Mecburen kendi saatimize dönmek zorundayız. Biliyorum siz de erken istiyorsunuz videoları. 1'e yetiştirebiliyorum ama işte YouTube algoritmasından dolayı mecburen 2'de paylaşacağım. Bilginiz olsun. Hepinizi seviyorum.
Yayına yeni katılanlar şimdi ben kapattıktan sonra kanalımın canlı yayın kısmından yeniden yayını izleyebilecekler. Lütfen yayını beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın 2'de, öğle 2'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.